Vaktim yok, yetişemiyorum. Günler yirmi dört değil, kırk sekiz saat olmalı. Hiçbir şeye zaman bulamıyorum. Bu cümleler modern yaşamın marşı haline geldi. Peki ya size bunun dünyanın en büyük yalanı olduğunu söylesem? Sorunumuz vakit eksikliği değil, sorunumuz dağınıklık fazlalığı. Bugün zihin evimizin en büyük düşmanını konuşuyoruz. Zaman dağınıklığı.
Merhaba Zihin Evi'nin değerli yolcusu. Yolculuğumuzun otuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bu, Zihin Evi felsefesinin en somut, en can yakan bölümlerinden biri. Çünkü hepimiz bu tuzağa düşüyoruz. Kendimize vaktim yok diyoruz. Kitap okumaya vaktimiz yok. Spor yapmaya vaktimiz yok. Sadece durup nefes almaya. Bölüm yirmi iki. Vaktimiz yok. Ama vakit hepimiz için eşit. Günde yirmi dört saat. Neden bazılarımız bu yirmi dört saatin içinde huzur bulurken bazılarımız sürekli bir panik halinde yaşıyor? Cevap, zihin evimizin durumunda gizli. Bu sohbet bir zaman yönetimi sohbeti değil. Size to-do list yani yapılacaklar listesi taktikleri vermeyeceğim. Bu bir dağınıklık yönetimi sohbeti. Çünkü zihin evi felsefesi der ki, zamanı yönetemezsiniz. Zaman akar. Bölüm on bir. Siz sadece enerjinizi ve dikkatinizi yönetirsiniz. Ve dağınıklık, enerjimizin ve dikkatimizin bir numaralı hırsızıdır. Zaman dağınıklığımızın üç ana kaynağı var ve hepsi zihin evinde daha önce konuştuğumuz konulara dayanıyor.
Bölüm bir. Fiziksel dağınıklığın çaldığı somut zaman. İlk kaynak en belirgin olanıdır. Evimizdeki fiziksel dağınıklığın bizden çaldığı o somut dakikalar. Bir önceki bölümümüz olan bölüm yirmi dokuz giriş çıkış enerjisi sohbetimizi hatırlayın. Sabah evden çıkarken yaşadığınız o panik anı, anahtarlarım nerede? O anahtarları aramak için harcadığınız beş dakika. O beş dakika sadece beş dakika değildir. O, güne başlarken harcadığınız zihinsel enerjidir. Güne stres ve kortizol yani bölüm yirmi altı ile başlamaktır. Güne mağlup başlamaktır. Neden? Çünkü anahtarınızın evi yoktu. Çünkü antreniz dağınıktı. Bölüm on iki, giysilerimiz kimliğimizdir sohbetimizi hatırlayın. Ağzına kadar dolu ama size ait olmayan kimliklerle dolu o gardırop. Önünde durup ne giyeceğim diye yirmi dakika harcadığınızı düşünün. Haftada beş gün bu yüz dakika eder. Ayda dört yüz dakika. Yılda hesaplamak bile istemiyorum. Bu zaman dağınıklığıdır. Neden? Çünkü fiziksel dağınıklığınız, yani bölüm dörtteki körlük, karar yorgunluğunuzu tetikler. Sade bir gardırop size zaman kazandırır.
Bölüm on altı. Mutfakta hazırlıklı olmak sohbetimiz. Akşam o ne pişirsem paniğiyle buzdolabının önünde geçirdiğiniz on beş dakika, sonra eksik malzeme için markete harcadığınız yirmi dakika. Neden? Çünkü plansızlık vardı. Çünkü bölüm on beşteki o bereketli kilerin ne sunduğunu görmüyordunuz. Bu zaman dağınıklığıdır. Evinizdeki fiziksel dağınıklık bir engel parkurudur. Sürekli bir şeyleri arar, bir şeylerin etrafından dolaşır, bir şeyleri kaldırmakla uğraşırsınız. Bu küçük, görünmez beş dakikalar birikir ve günün sonunda vaktim kalmadı olur.
Bölüm iki. Zihinsel dağınıklığın çaldığı soyut zaman. İkinci kaynak çok daha sinsi olanıdır. Zihinsel dağınıklık. Burası zamanımızın çoğunun öldüğü yerdir. Bölüm on sekiz. Erteleme alışkanlığı sohbetimizi hatırlayın. O ertelenen bulaşık. Onu yıkamak on dakika sürer. Ama onu yıkamayı düşünmek, o bulaşığın lavaboda olduğunu bilmenin zihinsel ağırlığı o on saatlik bir yüktür. O yük siz konfor alanınızda bölüm yirmi sekizde otururken bile zihninizin arkasında çalar. İşin bitmedi. Gerçekten dinlenemezsiniz ve o işi yapmadığınız için bir sonraki işe de başlayamazsınız. Momentum kaybedersiniz. Erteleme şimdiyi çalar ve geleceği ipotek altına alır. Bu zaman dağınıklığının ta kendisidir. Peki ya bölüm sekiz, zihinsel gürültü kirliliği? Telefonumuz. Sadece beş dakika bakacağım deyip kırk beş dakika boyunca dijital gürültüye maruz kalmak? Vaktim yok derken günde üç saati ekranda geçirmek. Bu zaman dağınıklığıdır. Bu bölüm kırk birde konuşacağımız kıyaslama tuzağıdır. Başkalarının hayatlarını izlerken kendi hayatımızı yaşamayı erteleriz. Ve bölüm on dokuz, Finansal stres. Para hakkında endişelenmek zihinsel bir dağınıklıktır. Geçmişte yaptığınız bir harcama için pişmanlık duymak, gelecekteki bir fatura için kaygılanmak. Bu iki duygu da şimdiyi, yani sahip olduğumuz tek zamanı çalar. Endişelenerek geçirdiğiniz o bir saat zaman dağınıklığıdır. Zihniniz dağınıksa odaklanamazsınız. Odaklanamadığınızda bir saatlik bir iş üç saat sürer. Sonra da vaktim yok deriz. Hayır, vaktimiz var. Dikkatimiz dağınık.
Bölüm üç. Sınırsızlığın çaldığı ilişkisel zaman.
Ve üçüncü kaynak, sınırlarımız. Bölüm yirmi, evdeki diğer bireylerle sınırlar sohbetimizi hatırlayın. Başkalarının dağınıklığını toplamak, başkalarının ertelemesini, bölüm on sekiz üstlenmek, bu kendi zamanınızı başkasına hibe etmektir. Ve en önemlisi, bir sonraki bölümümüz olan bölüm otuz bir, hayır diyebilmenin zihinsel ferahlığının konusudur. Vaktim yok cümlesinin altındaki en büyük gerçek budur. Vaktim yok demek, bunu yapmak istemiyorum ama hayır demeye de çekiniyorum demektir. Vaktin yok demek, bu benim önceliğim değil demektir. Başkalarının önceliklerine evet dediğimizde kendi önceliklerimize, kitap okumak, dinlenmek, spor yapmaya hayır demiş oluruz. Sonra da o huzurlu şeylere vaktimiz kalmaz. Zaman dağınıklığı, öncelik dağınıklığıdır. Zaman dağınıklığı, sınır yani bölüm yirmi eksikliğidir. Bölüm otuz ikide zihinsel gevezeliği yani mental chatter'ı konuşacağız. O iç ses. O iç sesin bir kısmı da evet dediğimiz ama yapmak istemediğimiz o işlerin yarattığı suçluluk gürültüsüdür.
Bölüm dört. Ritüel. Zamanı onurlandırmak. Peki bu zaman dağınıklığını nasıl toplarız? Zamanı yönetmeye çalışarak değil, dağınıklığı yöneterek. Zamanda ritüel, zamanı geri kazanmak. Bu bir niyet ritüelidir. Zamanı onurlandırma ritüeli. bir. Fiziksel dağınıklığı önleyin. Gelecekteki zamanınızı şimdi kurtarın. Bölüm üç, akşamdan hazırlık ve bölüm yirmi dokuz, antre hazırlığı ritüellerini uygulayın. O on dakikalık hazırlık, bölüm on altıda size yarın otuz dakikalık huzur olarak geri dönecek. Bölüm birdeki gibi yatağınızı toplayın. O ertelenmiş işi bitirin. Fiziksel eviniz sadeleştiğinde zaman hırsızları saklanacak yer bulamaz. iki. Zihinsel dağınıklığı filtreleyin. Öncelikleriniz nedir? Tıpkı bölüm on beşte bereket psikolojisindekilerimize yaptığımız gibi zihnimize de bir envanter çıkarın. Neye evet diyorsunuz? Bölüm otuz bir. Bu evet sizin zihin evinize huzur mu getiriyor, gürültü mü? Hayır demeyi öğrenin. Zihinsel gürültüyü kapatın. O telefona sınır koyun. Sessizliğe zaman ayırın. Göreceksiniz, zamanınız çoğalacak. üç. Vaktim yok demeyin. Dürüst olun. Vaktim yok yerine bu benim önceliğim değil deyin. Kitap okumaya vaktim yok mu? Hayır. Kitap okumak benim önceliğim değil, dizi izlemek önceliğim deyin.
Bu dürüstlük, zamanınızı nereye harcadığınızla sizi yüzleştirir. Ve yüzleşme, değişimin ilk adımıdır. Meşgul olmak, verimli olmak demek değildir. Zihin evi felsefesi, meşgul olmayı değil, huzurlu olmayı hedefler. Ve huzur, vakti olan zihinde başlar. Vakit ise dağınıklığı olmayan zihinde başlar.
Bugünkü sohbetimiz, o vaktim yok cümlenizin ardındaki gerçek nedenleri fark etmenizi sağladı mı? Sizin zamanınızı en çok çalan dağınıklık hangisi? Fiziksel mi, kayıp anahtarlar, zihinsel mi, erteleme mi, yoksa sınırsızlık mı? Hayır diyememek. Zaman dağınıklığından kurtulmak için atacağınız ilk sadeleşme adımı nedir? Yorumlarda bu felsefi planınızı bizimle paylaşın. Bu zaman tuzağına düşmüş ve sürekli vaktim yok diyen bir dostunuzla bu videoyu paylaşın. Zihin Evi kütüphanemizin büyümesi ve bu felsefi yolculuğa devam etmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün zaman dağınıklığını konuştuk. Bu sohbetin çözümü olan Bölüm otuz bir, Hayır diyebilmenin zihinsel ferahlığı bölümümüzü kaçırmayın. Ayrıca bu zaman kaybının en büyük kaynağı olan Bölüm otuz iki, zihinsel gevezelik sohbetimizde o iç gürültüyü nasıl susturacağımızı konuşacağız. Eğer zamanınızı çalan o panik anlarını hatırlamak isterseniz, Bölüm yirmi dokuz, Giriş Çıkış Enerjisi sohbetimize mutlaka geri dönün. Zihin evimizde telaşa değil, zamana yer var. Unutmayın, vaktimiz var. Sadece dikkatimiz ve enerjimiz dağınık. Huzurla kalın.